Bir kadın geldi. Dedi ki benim kocam dedi geçenlerde öldü. Fakat ben namazlı abdestliydim. Kocam namazlı abdestli değildi. Bundan dolayı ben çok üzüldüm. Bak ne diyor kadın? Kocam diyor namazsız abdestliydi diye. Peki bayramdan bayrama gidiyordur cuma ben. Beş vakit kılmayan yandı. Nasıl yapacağım? Çok üzüldüm diyor. Dua diyorum, işte ona hediye gönderiyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bir kandil gecesiydi diyor, mevlid gecesi olabilir. Seccadede oturdum diyor kadın. Bunu Efendi Hazretlerinden dinledim kaç kere. İşte zikir, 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 o arada dalmışım diyor. Beni getirdiler, kocamın defnedildiği mezarlığa. Zindan arkası mezarlığa. Kasımpaşa'dadır bu mezarlık. Mezarlıktan dedi beni kapıdan soktular. Gittim gittim diyor. Sen kocanı görmek istiyordun. Ya Rabbi bana kocamı göster diye dua etmiş etmiş. Ahiretteki hali nedir acaba diye. Sen dediler kocanı görmek istiyordun ya. Evet. Al da sana kocan. Bir baktım diyor. Bir öküz. Sipsiyah bir öküz. Kocamı istiyordum size beni bana gösterin diye. Siz bana hayvan gösteriyorsunuz. Nida geldi. Siz onları insan mı zannediyordunuz? Bu namazsızlık adamı nereye götürür? Yine imanını kurtarmış. İmanını kurtaramasaydı ne şekline girerdi? Hınzır şekline girerdi. Eti yenen hayvan olunca imanını kurtarmış. Ama zor. Namaz kılsa bile, kazaya bıraksa bile böyle olur. Biz dedi burada çok sıkıntıdayız. Beni bu hale çevirdiler. Azaba düçar ettiler. Çok sitem ediyorlar, çok. Diyorlar ki, sen hiç minare görmedin mi? Sen hiç ezan duymadın mı?